Maalesef ama biz şunu da yapamayız. Yani ne iş adamları, ne STK'lar, ne devlet yetkilileri elimizi kolumuzu bağlamakla bu iş olmaz. Kimin elinde ne geliyorsa gayretimizi ortaya koyup hep birlikte o hayalimizdeki o daha önce gelip gittiğimiz, sevdiğimiz Adıyaman'ı yeniden inşa etmemiz lazım.
İnşallah.
Cenab-ı Allah emeği geçen herkesten razı olsun. Yani şunu da başkanımız Trabzonlu olduğu için söylüyorum. Bu 11 ilin dışında kalan 70 il hakikaten bütün gayretleriyle buradaydılar. Diğer illerdeydiler. Bir kez daha Türkiye'nin o merhamet duygusunun bitmediğine şahit olduk. Milletimizin o merhamet duygusu, o yardımsever duygusu elhamdülillah bitmemiş. İnsanların fikri, zikri, siyasi görüşleri vesaire ayrı olabilir. Bunlara saygı duymak lazım. Ama mesele memleket olunca, afet olunca bu Türkiye'nin neresinde olursa olsun bir kez daha gördük ki 85 milyon hep birlikte, hep beraber. Dolayısıyla biz Adıyaman adına diğer bu 70 ilimize çok teşekkür ediyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Ahmet abi zaten ev sahibi sayılır. Onlar.
Ahmet Bey, sizin çalışmalarınızı nasıl yürütüyorsunuz? Neler yaptınız? Biz sizden de dinlesek. Bu süreçte siz hep buradaydınız, gidip geliyordunuz.
Evet, yaklaşık bir aydır sahadayız. Yani burada biz gerek Adıyaman Kültürünü Yaşatma Derneği olsun, gerek UTEP Uluslararası Ticari Eşleştirme Platformu olsun.
Az çıkıyor. Başkanın sesini duy da.
Ve gerek sahada bulunan diğer STK'lar, yani Adıyaman STK'ları ve işte bu şu anda beraber burayı işlettiğimiz, yürüttüğümüz KUNGFU Federasyonu gibi, işte 5 nolu çadırda Ilgaz Dernekleri gibi bunlarla da ortak çalışıyoruz. Nasıl ortak çalışıyoruz?
Ilgaz da burada mı?
Tabii o da buradadır.
O da Sultan Gazi'de.
Tabii adam Allah razı olsun her yerden geldi. Yani Türkiye'nin her yerinden insanlar buraya akın etti. Tabii sadece Adıyaman'a değil, diğer bölgelere de gezdik, diğer illere de gezdik. Orada da aynı şekilde insanlar çalışıyor. Yani UTEP olarak biz 7-8 ilde karargah kurduk işin açıkçası ve orada bulunan derneklerle hep ortak çalıştık. Şu anda da biz lojistik destek veriyoruz. Bugün buraya da biz Wushu KUNGFU Federasyonu, biraz sonra Mustafa Bey inşallah o da konuşur. Ortak çalışıyoruz. Biz lojistik destek veriyoruz. Onlar işletmesini yapıyor.
Güzel çalışmalar, hayırlı çalışmalar. Bu enkazın altında beraber kalkmamız lazım. Yani 85 milyon insan beraber STK'larıyla, kamu STK'larıyla, özel STK'lar ve şeylerle, devletle beraber işbirliği yapması lazım. Bu konuda da bizim Kızılay gibi, AFAD gibi kurumların da bu STK'ları desteklemesi gerektiğini düşünüyoruz. Niye desteklemesi lazım? Yani onların çoğunun deposunda işte ihtiyaç malzemesi var, orada bekliyor. Aslında destekleseler biz onların eli kolu ayağı olacağız, yük alacağız. Doğru mu STK'lar olarak? Onların ulaşamadığı yerlere bizler onlar aracıyla, bizim aracımızla onlar ulaşacak. Yani dün bir olay yaşadık. Yolda kalmış bir vatandaşı otobüse yetiştirdim. Arabanın üzerinde Kızılay gönüllü aracı yazıyor. İşte 161'den arıyorlar ne yaptınız diye. Diyor ki sağ olsun Kızılay'dan bir arkadaş beni yetiştiriyor diyor. Yani yaptığımız işler onlara mal oluyor ve güzel bir şeydir. Bu kötü bir şey değildir. Ya bunların da bu bilinçli olması lazım. Bu çok hassas bir şeydir. Özellikle Adıyaman'daki AFAD ve Kızılay'ın, özellikle AFAD'ın çok çok dikkat etmesi lazım. Çünkü yerel dinamiklerle yönetiliyor. Dışarıdan sonuçta insanlar gelmiş. İşte Mustafa Bey gelmiş dışarıdan. Burada bir hizmet vermeye çalışıyor. Biz yerel STK'lar olarak eğer onun önünü açmasak ne yapabilir? Bir temel ihtiyaç malzemesi lazım. Adam nereden alacak bilmiyor. Bizim ona yol olmamız lazım. Bu anlamda da AFAD ve Kızılay'ın bütün illerde olduğu gibi Adıyaman'da da olması lazım. Bu STK'lara yol olması lazım. Bu STK'lara yükünü dağıtması lazım. Bu şekilde ne olacak? Hep beraber yük kaldıracağız. Onun için her taraftan, Türkiye'nin her tarafından gelen STK'lara bu anlamda teşekkür ediyoruz. Bizim insanımız yardımseverdir. Yani bugün bakıyorsun işte bir milliyetçi bir STK ile işte komünist bir STK yan yana şey yapabiliyorlar, yemek dağıtabiliyorlar. Bu güzel bir şeydir. Ama illa başımıza böyle bir musibetin gelmesi gerekmiyor aslında. Normal şartlar altında da insan olarak bunu başarabilmemiz gerekiyor. Ya siyasetimiz ne olursa olsun, ideolojimiz ne olursa olsun, insanız sonuçta. Biz bu vatan bizim ortak değerimizdir. Buna hep beraber normal zamanda da sahip çıkarsak daha iyi olur diye düşünüyorum. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Bu anlamda beraber şu anda çalıştığımız Wushu Kung Fu Federasyonu'na da ayrıca teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Sizin de bir görüşlerinizi alalım Sayın Başkanım.
Elinizi oturabiliyor daha iyi.
Evet, ben Türkiye Wushu Kung Federasyonu'nda MHK Başkan Yardımcısıyım. Biz ilk günden beri bölgedeyiz. Tabii bu afet oldu. Öncelikle vefat eden kardeşlerimize Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifa ve bölgedeki olaydan etkilenen herkese başsağlığı diliyoruz. Biz kardeşlerimizin acısını anlayamayız belki ama paylaşmaya geldik. İlk günden beri alandayız. Öncelikle sahada kurtarma çalışmalarına katıldık. Daha sonra biz nasıl faydalı olabiliriz gibi bir düşüncemiz oldu. Federasyon Başkan Vekilimiz Sayın Abdurrahman Akgüz ile beraber ve istişare ettik. Dedik ki biz yemek aşevi kuralım. Çünkü o zaman da şu anda da en büyük ihtiyaçlardan bir tanesi insanların aş ihtiyacı. Bunu gidermek için elimizden geleni yapıyoruz. Şu anda bulunduğumuz noktada işte diğer STK'ların ve buradaki kurumların bize desteğiyle yaklaşık 10.000 kişiye kadar bir yemek veriyoruz. Bulunduğumuz alan hastane olması hasebiyle 7/24 hizmet veriyoruz. Sıcak çorba, çayımız var. Biz burada sadece Wushu Kung Federasyonu olarak spor anlamında da bölgeye, gençlere bir yatırım yapıp destek vermek istiyoruz. Çadır kentlerin bir tanesine işte şey kurduk, bir park kurduk çocuklar için. Oyun parkı kurduk. Çadır kentlerin şu anda yapılan konteyner kentlerde de çadır spor salonları, işte kalıcı veya geçici spor salonlarıyla bölgedeki gençlerin sporla daha hızlı rehabilite edileceğini düşünüyoruz. Bu konuda da desteklerimizi her türlü bu bölgede sağlamaya devam edeceğiz. Burada olduğumuz için çok mutluyuz. Yani burada çok güzel insanlar tanıdık. Şöyle diyeyim ben şahsım adına, yani bu bölgeleri bize hep yanlış anlatmışlar. Aslında çok iyi insanlar ve çok güzel insanlar var bu bölgelerde. Buradaki insanlar bizim kardeşlerimiz ve bu kardeşliği pekiştirme adına buradayız. Biz bize ihtiyaç olduğu müddetçe burada olacağız. Yani bir tarih yok bizim burada bu olaya son vermek, nihayet vermek konusunda bir tarihimiz yok. Artık size ihtiyacımız yok. Biz karnımızı doyurabiliyoruz. Normale döndük. Artık biz aşımızı karşılayabiliyoruz dediği zaman Adıyaman, biz buradan o zaman gideceğiz. O zamana kadar da bizim federasyon başkanımızın talimatı var. Kesinlikle burada olacağız. Şu ana kadar işte hiçbir lojistik destek sorunumuz olmadı. Sağ olsun UTEP olsun, iş adamları destek verdi. Sivil toplumlar, STK'lar her türlü desteklediler. Kızılay'la, AFAD'la ortaklaşa çalışıyoruz. Hep beraber bu yükün altından kalkacağız İnşallah. Size de ziyaretiniz için çok teşekkür ediyoruz. Hepinizi saygı selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Evet.
Özkan, senden de burada çalışmalarında bir görüşünü alalım. Sen de hep buradaydın.
Önce
Tahtada kalıyorsun ama hep Adıyaman'daydın.
hep Adıyaman'dayız. Öncelikle hoş geldin Emin abi.
Evet.
Önümüzde en zorlu süreci atlattık. Bundan sonra şey olması, yani Ramazan ayının gelmesiyle itibaren daha yoğun, daha iyi çalışmamız gereken bir sürece giriyoruz. Gönüllülük esasının temel alındığı bu alanda, yani şu kısmı gösterebilirsin. Bu kısımda 15.000 günlük 15.000 kapasiteli yemek yapma olasılığımız var. Yani bu sayı ilk günlerde talebi karşılamıyordu ama bu son zamanlarda yeterli olmaya başladı. Ama Ramazan ayında da daha da büyük bir sıkıntımız var. Çünkü sahurda insanlar artık çorba, pilav, kuru fasulye yiyemeyeceğinden dolayı, tavuk yiyemeyeceğinden dolayı zeytin, peynir, bal, işte çikolata, o tür şeylere ihtiyacımız var.
Ha, değil mi? Tabii.
Bu ciddi bir açık, yani Adıyaman bölgesinde şu an göründüğü kadar hiç kimsede böyle bir hazırlık yok. Artık insanlar da devamlı aynı yemekleri yedikleri zaman rahatsız oluyorlar, hastalanıyorlar. Yani burada da biz çayımız
Hazır.
çay 24 saat hazır. Çorba da göründüğü gibi 24 saat hazır. 3 öğün de yemek veriliyor burada. İki tane aşçımız var. Günde 12 saat çalışıyorlar. İki tane aşçımız var. Yaklaşık 16 kişi de burada işte gönüllülük esasına dayalı çalışıyorlar. Bazı sıkıntılarımız oluyor. Günü birlik halledebiliyoruz. Burada 4 tane dernek var. İşte KUNGFU Federasyonu, Adıyaman Kültürünü Yaşatma Derneği, Uluslararası Ticari Eşleştirme Platformu UTEP, bigiad var. Bigiad'la birlikte 4 tane dernek de burada çalışıyoruz. Allah izin verirse de bu 3 ay daha da sürecek. Artık ihtiyaca göre bu çadırın şeyine bakalım.
Gel buradan gel bakalım mı?
İstersen önce yemekhane kısmına bakalım Emin abi.
Gel, gel. Nerede yemek kısmı?
Yemekleri burada dağıtıyoruz Emin abi. Bu alanda dağıtıyoruz. Yani görüldüğü gibi çorba 24 saat var. Bu makarnamız var bugün. İşte kuru fasulye, pilav vardı. Onları da şey yaptırıyoruz.
Yemek şurada pişiyor.
Evet. Yemeği bu alanda pişiriyoruz. Yani görüldüğü gibi yemek bu alanda pişiriliyor. Hoş bulduk.
Çorba pişiyor gene.
Aynen. Şurada çorba. Bu akşam şu an saat 8. Ama bu çorba sabaha kadar kalmıyor. Yani pişirilip tekrar dağıt. Evet.
Ya bu erzak kısmımız. Günü birlik biz burada çalışıyoruz. Depodan aktarma yapıyoruz. Çünkü hepsini bu alana taşıyamıyoruz. Görüldüğü gibi. İşte AKYAD'ın logosu.
Evet, Akyad.
Evet, evet. Türkiye Cumhuriyeti Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın Türkiye Wushu KUNGFU Federasyonu.
Evet.
Tamam. Bir de BİGİAD.
BİGİAD da şey zaten.
Bitlisli Girişimci İş İnsanlar Derneği.
İş İnsanlar Derneği.
Ayrıyeten UTEP'in var. Yani bu dört derneğimizin ortaklaşa yürüttüğümüz şeydir. İlk günde hastane bahçesinde kurmuşuz 400 yataklı. Zaten mevcut kısımda yani hiç olmazsa 2000 kişi burada düzenli yemek yiyor. Yaklaşık 1500-2000 kişiye yakın da kaplarla yemek götürüyor.
Öyle mi?
Ama günü birlik gelip giden de işte başka çadır kentlerde o saatte aş evinde yemek ihtiyacını karşılamayan vatandaşlarımız da gelip buradan alıyor. Yani ortalama bugüne kadar yani son 10 günde ortalama hiçbir zaman 9000'in altına düşmedik. 3 yemek tek tabak sayıyoruz. 9000'in altına hiç düşmedik. Bugünlerde de aile geldiği için biraz daha yoğunlaşıyor. Yani yardım severlerden şu ricada bulunuyorum. Artık bu saatten sonra infaklarınızı, yardımlarınızı Ramazan ayına göre hazırlasalar, hani 5 kilo zeytin almak isteyen varsa 5 kilo zeytin alıp bir aşevine bırakabilir.
Tabii kaşardır, değil mi?
5 kilo peynirdir, işte çikolatasıdır.
Peynirdir.
Yani özellikle çocuklar artık bu yemekleri yiyemiyorlar. Yani yemekleri yiyemiyorlar. Bundan dolayı biz bu kısımlara biraz yönelelim. Zaten bu UTEP'in şeyini de flamasını da gösterelim burada. Evet.
Evet, bak burada.
Yani evet.
Uluslararası Eşleştirme Platformu.
Eşleştirme platformu.
Yine burada şey.
Yani AFAD'la Kızılay'la da çalışıyoruz. Yani onlardan da destek alıyoruz.
Evet, Sultan Gazi'den de Çankırılar olmuş. Onlar nedir?
Onları bilmiyorum. O karşıda bir aşevi daha var.
5 nolu.
Yani şu an aramızda tabii bir aşevi şurada var. Aramızda 300 metre var. Onlar da bir 10 bin kişilik falan dağıtıyorlar. Yani bu bölge ciddi bir şey alıyor. Adıyaman'ın yakınına ortalama 20 bin kişi buradan rahat bir şekilde yemek yiyebiliyor bu alandan.
Gördün mü?
Bu iki şeyden ve büyük bir sıkıntısını alabiliyoruz. Zaten Kızılay yetkililer de bunu belirtiyor. Yani ilk günde yaklaşık ikinci günü öğleden sonra burayı açtık. Yani yaklaşık 28 gündür burada faaliyet gösteriyoruz. Bu şekilde teşekkür ederiz. Allah herkesin hayrını kabul etsin. Hayırlı akşamlar dileriz.